Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamam vlog çekiyoruz. Şimdi markete gitmek üzere hazırlandık. Şimdi çıkıp markete gideceğiz. Anne selam ver.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar diyoruz ama olsun. Anam kapı kilitliymiş. Kapıyı açalım. Şimdi normalde biz ne zaman vardık? Anne. Buraya kaçta vardık, saat kaçta?
6'da.
Ay 6'da mı vardık?
Salak arabaya bak ya.
Arkadaşlar bakın. Ay araba çok iyi gerçekten. Bakın köpeklere. Görüyor musunuz şurada bir köpek? Ve şurada da bir köpek. Ve biz akşam hava yağışlıyken, karlıyken dışarı çıktık.
Açma anasını kapı istemiyor ya.
Ve bize bakıyor şu an. Bir şey yapmıyor ama. Gitti arkadaşı, git. Hadi sen de git ya. Kapı içeriden kilitleniyormuş, dışarıdan kilitlenmiyormuş arkadaşlar.
Oğlum benim oğlum arkadaşlar.
Biz de çıktık şöyle, hava çok güzel.
Ay benim oğlum burada bıraktım.
Aslında hiç soğuk değil.
Bırak buzlaştı koymadım ben oraya. <laughs> Soğuk değil ha.
<laughs> Aslında soğuk değil mi?
Ama hava alamadım ben çok.
Evet, hava alamadık. Şurada bir tane park var arkadaşlar. Şimdi şurayı gezdirelim size. Şurada ışıklı bir yerler var. Anne orası neresi? Kafe gibi bir yer mi?
Dönüşte bidon alam da sıcak su dolduruyor.
Kafe gibi bir yer mi yoksa?
Ha, hiçbir fikrim yok şu an, ben de şu an göreceğim orayı.
Her yerin yeri. Evet, bakalım. Gidiyoruz. Şurayı çok merak ettim ama ben. <laughs> Ay, hıçkırık tuttu valla. Çok yedik çünkü.
Nereye çekiyorsun?
Aynen arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi <laughs> araba tepemize çıkacak.
Araba tepemize her yer
Her yer köpek cidden. Burada bir tane daha köpek var.
rüzgar, bor fırtına. <laughs> Kış gününde aynen.
<laughs> Güzel bir tatil olacak bence bizim için ve çok fena titriyor ellerim. Soğuğu da buradan anlayabilirsiniz.
Senenin en soğuk havasında bildiğin şey yapıyoruz. Üzerinde hamam sefası.
Burası kafeymiş arkadaşlar. Ama uzaktan görüldüğü gibi değil yani. O kadar güzel değil. Sadece şuralardaki ışıklandırmalara kendine çekiyor, merak ettiriyor. Ve size şuraya göstermek istiyorum. Anne biz buraya şey yapmıştık değil mi?
Hı.
Fotoğraf çekinmiştik hatırladığım kadarıyla.
Çok güzel değil mi?
Evet. Yani bayılıyorum. Burada olsak buradan yani canlı canlı daha güzel gözüküyor cidden.
Buralara git.
Bakın arkadaşlar. Kar yerler şu an çok güzel gözükmüyor ama şöyle. Mükemmel. Burada çok güzel fotoğraflar çekinilebilir.
Şuradan çek işte şurada.
Hatta anne geç seni çekeyim.
Ben çekmesin, ben çekemiyorum.
Şuna bakar mısınız? Mükemmel.
Gel.
Kızım gelsene.
Hadi anne sen poz ver. Çekiyorum seni. Mükemmelsin. Evet. Şurada da bir yer daha var arkadaşlar. Ay burada çok birikmiş kar. Şurası neresi? Danışma gişe yazıyor ama.
Bak kapıya gittim. Açık olduğunu duysa. Burada.
<laughs> Furkan abim de kapısını açık bıraktık.
Ne danışması da oraya. Danışma. Ne danışması lan bu?
Vallahi anlamadım ben. Burası bir danışma yazıyor ama üstünde.
Otobüslerin takvimin diye bir yer.
Olabilir.
Otobüsleri. Bak yumruk atmış hepsi.
Evet, <laughs> yumruk atma şeysi. Boxer. Mükemmel. Evet, şurası da bizim, hatta burada da arkadaşlar biz küçükken geldiğimizde fotoğraf çekinmiştik.
Gözünün önüne bak. Kayar düşersin.
Hepsini sırayla gezip hepsine sırayla fotoğraf çekinmiştik. Burası da çok güzel ama. Şu falan mesela çok güzel yani. Çok dikkat çekici bir şey bence. Sonra şuradan şöyle geliyorsunuz. Burada şöyle Sandıklı Belediye Parkı yazan bir yer var. Biz bu arada şu an Sandıklı'dayız. Sandıklı Hüdayi Kaplıcalarıydı değil mi anne? Şu falan mükemmel. Bakın şurada.
Burası kafamız kadar dondurma aldığımız yerde.
Evet arkadaşlar. Burada biz dondurma aldık. 2 top mu istedik biz? 3 top mu?
Uçtum.
3 top istedik. Normalde hep herkes küçük küçük katar. Bu böyle bir top zaten 3 top gibiydi yani. 3 tane top katınca bitiremedik yani. Onu dakikalarca yemeye çalıştık yani.
Bir dakikası kız. Dilimiz şişti.
Dilimiz şişti. <laughs> Bu kullanılamaz hale gelmiş kardan dolayı ama bence en güzel kaplıca tatili karlı kaplıca tatili.
Güzel olmuş olmuş harbiden. Harbiden. Bence de.
Çünkü o sıcaklığı daha çok hissediyorsun içinde.
Soğuk zaten dış giriyorsun ısınıyorsun.
İşte aynen öyle.
Az sonra
Aynen, az sonra da gireceğiz arkadaşlar. Bu şey Daltonlar mıydı anne bunlar?
Hı hı, bunlardan sonra avara.
Daltonlar. Şirinlere bakın.
Avara adam.
Hatırlıyor musun anne? 7 yaşlarında falan biz çok izlerdik bunu anneannemgildeyken.
Hı.
Gargamel'i hiç sevmem. <laughs> Şirine'ye bayılırım. Şuna bakar mısınız? Evet, buraları gezerken küçükken tabii daha çok eğleniliyor ama büyüyünce de yine görmek çok güzel. Şimdi şurada Hüdayi Termal Kür Merkezi var. Orada bay bayan çamur, sauna, Türk hamamı, havuz, kese, masaj her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Burada da Hüdayi Kaplıcaları'nın berberi var. Yani her şey var aslında burada.
Maske aldın mı?
Cebimde maske. Burada her yer köpek. Burada da bir köpek var. Bakın. Evet, içeri giriyoruz.
Evet arkadaşlar bakın. Kaymak şekeri 15 lira.
Bedava.
20 mi?
Şey.
Kaymak şekeri çok beğendim ya. İlk onun dikkatimi çekti zaten.
Çok güzel çok tatlı. Pişmaniye.
Bu da pişmaniye.
Oo, çok hoşmuş.
Ne kadar fiyatı? 15, 18 lira bu.
Alan burada. Bir lokumlar.
Lokumlara bakın.
Oo, 50 lira mı?
50 lira. Şunlar da çok güzel oluyor ama.
Ama
18 lira mı?
pişmaniyeler. Neyse şeyimiz bitsin herhalde.
Burada da uşak tarhanalar var. El tarhanası. Bakın. Burada işte muz falan. Biz domates mi alacaktık?
Beğenirsek de bu ne lan?
Bakalım. Ters açtım. Şurada şey. Poşet. Beğendik mi?
Kaç paraymış kilosu?
7 lira.
7 lira. Şey çıkıntıları da yapacak. Vallahi anlayamadım. İyi değil aslında. Almasak mı ki? Ha?
Bilmem. Ama hiçbir fikrim yok şu an.
Neyse alalım.
Alıyor muyuz?
3-4 tane alalım bakalım. Çok değil de.
3-4 tane.
Marul yok mu?
Marul yok. Burada sadece bunlar var. Burada da sandıklı sabunları var. Anne. Bakın vanilya sabun. Sütlü ballı sabun var. Diğerleri bitmiş zaten. Bir tek bu iki taraf kalmış. Burada da böyle tabak çanaklar var. Şu tuzluklara bayıldım. Çok tatlılar. Tepsi. Ben şu bardaklara bayılıyorum ya. Çok hoşuma gidiyor bu tarz bardaklar benim. Şundan bizde var mesela. Bu cam kalın. Kalın cam. Bakın bu ağır bayağı ama bu tam böyle şey. Anne. 5 lira. Normalde 12,5 falan değil mi bu? Şu 5 liraymış.
İşte 12 lira anneciğim.
Bu 12 liraymış pardon.
12 lira.
12 lira.
Kırarsın.
Anne şuna bakar mısın? Sabunluğa bak. Arkadaşlar şunlara bakın. Çok tatlı, minnoş bir şey. Böyle her şey var yani.
İyi ki getirmişiz her şeyimizi.
Kaplıca için her şey. Getirmediğimiz her şey var ama tabi burada biraz daha pahalı oluyor.
Aldık her şeyimizi de.
İnsanlar getirmedilerse zorunlu olarak almak zorunda kaldıkları için tabi biraz daha fiyatlar da yükseltiliyor.
İşçilerimizi. Aldık.
Evet, burada da sular var. Biz suyumuzu falan da getirdik bu arada yanımızda. İçecekler var ama biz gelmeden önce buraya BİM'e uğradık. Annem abur cubur bir şeyler aldı zaten. İçeceklerden de. O yüzden buradan almıyoruz.
Çekim yapıyorlar diyor kısa bir
Mesela burada erikli su 1,5 TL. Bizim okulda 2,5 olmuş su. Bu arada anne.
Hı?
Okulda 2,5 lira olmuş.
Evet, kaç para yapıyor? 3, 6, 9, 12, 15, 18 lira mı böyle?
Evet.
Alalım böyle bir tane.
Alsak mı? Ama gerçekten 1,5 kola şey ucuz.
Para vermeyelim. Nestle'ninki bir de. Hı.
50 kuruş yani bayağı ucuz. Hatta 1 lira. Çünkü bizim okulda 2,5 oldu diyorum ya.
Hı, erikli. Erikli. Aynı be. Neyse öyle olsun diye alalım. Gel bakalım.
Hadi bakalım gidiyoruz artık. Burada böyle her şey bakın her şey yani. Burada mangal falan her şey için şeyler var. 25 liraymış bakın. Bu da. Ketçap mayonezin şu Kahve markası 29,90 30 lira. Şurada mayolar falan da var. Şeker alacağız. Ama hangisinden alacağız? Şu 15 lira ırmak.
Kola fiyatı yazmıyor. 750, 15 mi?
Bak bu 10 lira.
Alalım belki fiyatı. Fiyat yazmıyor zaten.
Bunu mu aldın?
Hadi bunu sor gel şey. Kasaya sor bakalım. Fiyat orada yoktu da.
Kasaya sorup geleyim ben. Fiyatı 15 liraymış. Burada da çaylar falan var. Şunları küçükken çok severdim ben ya. Şu Ozmo falan çok beğenirdim yani.
Tamam, başkasını alacağım.
Başka bir şey yok gibi hatırlıyorum ben. Var mı?
Tamam, cips de yemeğe ver. Her şeyi aldık ki.
Anne cips alacaktık ama.
Her şeyimizi aldık Esma. Bir tek hamamda yağlı gitmek miyiz?
Bilmem 17.50. Turşu yemeyiz gibi geliyor ama.
Hı?
Yemeyiz gibi geliyor bana. Alacağız mı?
Esasında çok hoş gözüküyor.
Evet, şuna bakın, cezbediyor yani. Bunu mu?
İstiyorsan gel. İstemiyorsun. Yarın bile istersen alırsın.
Tamam.
Bak bu kadar içi.
Ne kadar?
İçinde 5-6 bir şey. Taş çatlası 10 tane.
Şurada büyük olanları var değil mi onların? Ha, ama o saray helvasıymış. Altta pişmaniye.
Alamam.
Fark etmez. Evet, biz alışverişimizi yaptık. Bir tane şöyle Torku'nun küp şekerini aldık. Bir de falım sakız aldık. Gidiyoruz. Geze geze artık. Geldiğimiz yoldan çok da uzak değilmiş. Aslında ben marketin yolunu bilmiyordum. Anneme sormuştum ama cidden çok da uzak değilmiş yani. Yürüyoruz artık. Yapacağımız bir şey yok.
Sıcak su dolduracağız. Eve gideceğiz. Bidon alacağız.
Aa evet, evden. Aa, bidonu unuttuk mu biz?
Anahtar nerede?
Kapının önünde mi unuttuk? Kapıyı kilitleyeceğiz diye uğraştık uğraştık arkadaşlar. Kapı da dıştan kilitlenmiyormuş. Şimdi anahtar nerede deyince annem kapının üstünde unuttuk sanmıştım. Öyle mi oldu?
Oldu.
Evet. Yapacak bir şeyimiz yok artık. Yürüyoruz. Eve gidelim. Bidonu alalım. Sıcak sulara götürelim bir de sizi. Bakın bir de oralara nasılmış diye. Hadi bakalım. Kapatalım. Evet, biz bidonu aldık gidiyoruz. Bu arada hava esmeye başladı. Daha fena esmeye başladı. Efendim?
Bebeğim.
Ne bebeğim?
Anasının küçük kuzusu.
Arabamıza <laughs> öyle güzel güzel severiz biz. Aa anne. Şuraya bak. Bu arada şimdi sıcak sulara gidiyoruz. Az önce söylemiştim arkadaşlar. Sıcak sulara gidiyoruz. Şurada da bir yerler var ama. Bu gündüz kendisi tekrar çekeceğim zaten vlog diye. Hamamda bir gün vlog olarak gelecek videomuz. Evet arkadaşlar, burası Burada diyor ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim diyor.
Sensin.
Ve biz de Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyoruz sıcak sularımıza. Bunlar hem şifalı, çok şifadır her yudumu. Döker böbreklerden kumu, bu çeşmeden maden suyu içenlerin gençliktir yolu diyor. Çok güzel. Sular hep aktı geçti. Kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir. Her gelen baktı geçti diyor Rabbine aşık Yunus Emre. Burada da böyle bardaklar falan konuluyor tabii ama şu korona döneminde bunlardan içeceklerini sanmıyorum ben. Bakın suyun sıcaklığından görünüyorsa burada
Eskiden daha temizdi buralar. Daha bakımlıydı.
eskiden daha bakımlıymış.
Şu an bakmıyor buralara. Belediye başkanı bakmıyor buralara.
Bakın çevremizi koruyalım, kullanılan bardakları lütfen bardaklığa bırakalım diyor. Ama bence buradan içen yoktur. Buraya oturan yoktur ama burası çamurlu arkadaşlar. Yani buradan şu bardaktan yani içen yoktur.
Pis insanlar basıyor.
O yüzden herkes böyle özellikle gündüz saatlerinde burası mesela geldiğimiz zaman yarın falan daha böyle bir kalabalık olur değil mi? Hani benim hatırladığım kadarıyla burada sıra falan oluyordu hatta.
Ha.
Şu an gece olduğu için bizden başka hiç kimse de yok. Sıra olmadan rahatça doldurup gideceğiz. Sıcak yani bu su hem gençleştiriyormuş bakın hem böbreklerden kumu döküyormuş. Yani 1968 yılında yazılmış bu yazıda bu arada. Şu yazı. Sular hep aktı geçti, şu yazıya bayıldım. Kurudu vakti geçti, nice han nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Yanımıza bir kedicik geldi arkadaşlar.
Kasımpaşa.
Bu arada bu kedilerin pozitif enerjisi oluyormuş ve eğer sizin yanınıza yaklaşırlarsa onu sakın geri çevirmeyin diye bir şey izlemiştim, video izlemiştim. Çok güzel. Yani size pozitif enerjilerini vermek için geliyorlarmış yanına. Ve size mesela sürtünmesi, etrafınızda dolaşması falan hep ondanmış arkadaşlar. Bu bilgiyi de buradan vermiş olayım. Zaten suya çok yakınız. O yüzden yani hemen şu arabanın olduğu yerde zaten bizim odamızda. Şimdi bir de oda turu falan da yaparım size, nasıl bir yer. İçini de görürsünüz. Öyle. Hadi bakalım. Evet, biz artık hamama gireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir size çekeyim dedim. Buraya böyle eşyalarımızı falan koyduk biz. Burası böyle arkadaşlar. Hemen giriş. Ayakkabımızı burada çıkartıyoruz ve içeri giriyoruz. Buraya halı falan şey yapmışlar, koymuşlar. Bunlar hep kendilerinin bu arada. Her şey şu an bizim eşyalarımız zaten görülüyor. Şöyle yerde terlikler var. Ayakkabınızı burada çıkartıp içeri terliklerle giriyorsunuz. Hamama da aynı şekilde. Buraya şöyle, burası böyle küçük bir televizyon koymuşlar.
Allah düşüyordunuz. Burayı da böyle taştan duvarlarını çok beğendim. Biz böyle eşyalarımızı falan koyduk. Buraya böyle ceketleri falan asmak için şey koymuşlar. Buraya da böyle ayna koymuşlar. Merhaba bu arada. Evet, içeri girdiğimizde böyle bir tuvalet gibi bir yer var arkadaşlar. Ama burayı çok kullanılıyor. Gerçekten çok kullanılıyor bu arada. Böyle. Daha sonra burada böyle işte koymak için bir şeyleri yer var. Küçük bir mutfağı var. Masası, ocağı var. İşte ta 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 tam. Burası şu an o kadar güzel kokuyor ki biz burayı klorakladık bu arada girmeden önce. Şimdi yıkayacağız ve artık buraya gireceğiz. Suyu dolduracağız, dolduracağız bu suyu. Sıcak sıcak şifalı sularda yıkanacağız. Tavanı da yüksek. Çok güzel kokuyor. İnanın bana gerçekten suyu çok güzel kokuyor. Burayı da genel olarak böyle gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar artık videomuzu kapatıyorum. Çünkü biz dinlenelim, yorgunuz, ilk geldik, ilk yerleşme telaşı falan filan, yolculuk yaptık. Bir kapatalım, dinlenelim. Ertesi günü zaten size atacağım videoları. Siz de bizimle beraber inşallah gezeceksiniz. Kendinize dikkat edin. İnşallah güzel, bizim için güzel bir tatil olur. Güzel bir hamam keyfisi olur. Sizin için de güzel izlemeler, izlenmeler olur. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.